Her kesime hitap ederek. Bak bu çok önemliydi. Çünkü Türkiye'yi bir de dışarıdan sahte sağ, sahte sol çıkararak önce birbirine düşürdüler. Onları da içini boşaltıp sahtesini kurup hakikilerini yok edip şuna indirgediler. Ha, sağ, evet, milliyetçi eşittir antikomünist. Yani bu işte 90'a kadar filan. Sol eşittir, solcu eşittir antifaşist. Birer kelimeye indirgediler ve birer kelimeyle içini boşaltıp, yani ona sorsan sağ milliyetçilik nedir bilmez. O öbürüne sorsan sol nedir solu bilmez. Ama birer antifaşist, antikomünist lafıyla, o zaman dünyadaki Amerikan taktiği buydu. Binlerce genci birbirine kırdırdılar. Şimdi kırdırdıkları gibi bir de şu zararı oldu çok büyük. Mesela şimdi bir konuyu ortaya atıyorsun. Böyle can alıcı bir konu. Türkiye'nin, milletin geleceği, istikbali, dünyada kalıp kalmayacağı ile ilgili can alıcı soruyu, konuyu ele alıyorsun. Milleti öyle bir hale soktular ki o zaman. Şimdi biraz açtık onları çok şükür. Bu kadar uğraştık sonra. Ama çok, çok berbattı yani, tek başımıza nelerle uğraştık. Şimdi adama, aklı başında adama, belki üniversitede dekan. Adama mesela bilimsel bir şey anlatıyorsun. Adam böyle 3 gün evvel tutulmuş palamut gözleriyle bakıyor donuk donuk. Hoppala. Ya ne oluyor buna diyoruz? Ha meğersem sonra anlıyoruz ki o bizim anlattığımız bilimsel konuyu, fiziği filan dinlemiyormuş da içinden karar verememiş. Acaba bu sağcı mı solcu mu karar verememiş. Onu düşünüyor. Milleti bu hale soktular. Yahut şimdi biz can alıcı konuyu ortaya atıyoruz. Oradan kimi diyor ki dinleme bu solcudur. Öbürü diyor ki bu dinleme faşisttir. Hadi. Şimdi biz her kesime hitap edince tabii <laughs> sonra afallayıp kaydılar. Gerçi CIA onun da tedbirini aldı da filan, bir ara yalnız kaldık falan. Ya Allah Allah filan. Neyse onu da açtık çok şükür.